Çerislerim. Bugün e, ben bir soru sormuştum ve soruda Roblox videosu çekeceğim. Hangi oyuna işte hangi oyunla ilgili çekeyim demiştim. E, ve en çok renkli blok koşusu istendi. Bu yüzden bugün renkli blok koşusunu çekeceğim arkadaşlar bu şekilde. Avatarım birazcık kötü. Evet, kabul ediyorum ama bu arkadaştan daha kötü <laughs> değil yani. Arkadaş özür dilerim ama avatarın bok gibi. <laughs> Evet. Burada Gears kısmından arkadaşlar bu arada şu hileyi, yer çekimi obinini nasıl alacağını bilmeyen arkadaşlarım için gösteriyorum. Şimdi arkadaşlar yukarıda altın kupa var. Benim şu an yüz otuz bir kupam var. Ee, ya elliden fazla kupa, elli ve elliden fazla kupan varsa Gears, Gears kısmına, okunuşunu çok fazla bilmiyorum. Gears diyeceğim. Gears kısmına geliyoruz. Ve burada böyle e, bir şeyler var arkadaşlar. Görüyorsunuz. Sakız, dondurma, işte para çantası gibi şeyler. En sona geliyoruz ve yer çekimi obinine tıklıyoruz ve size geliyor. Aa, oyun başlıyor. Bu şekilde sizi zıplatıyor ve oyunu daha kolay yapmış oluyorsunuz. Umarım iyi anlatabilmişimdir. Şimdi başlıyoruz. Arkadaşlar birazdan Hollanda ve Türkiye maçı var. Ee, inşallah alırız. Ben almamız için totem tutuyorum. Ve am diyorum maç bitene kadar. Ee, inşallah yani alırız maçı da. Çok istiyorum. Futbolla çok da fazla ilgilenmiyorum ama futbol maçlarını da izliyorum arkadaşlar bazen. Ee, öyle işte. İnşallah alırız. Türkiye'ye buradan şans diliyorum. Birazdan maç başlayacak. Başladı mı ki? Maç başlamış. O zaman arkadaşlar sadece beş tur oynayabileceğim. Çok özür dilerim. Hatta belki dört tura düşebilir. Bir dakika, bu kim? Kuzenim. <laughs> Evet. Bu benim kuzenim arkadaşlar. Ee, hoş geldin. Hoş geldin. Kuzenim benden çok uzak bir yerde. Şu an keşke yanımda olsaydı ve onunla konuşsaydım. Ama benden şu an çok uzak. Keşke yanımda olsaydı. İstanbul'a gittiler arkadaşlar. Ben İzmir'de yaşıyorum. Bu arada bu oyunun mükemmelliği ve benim oynayışım şeklim. <laughs> Ya çok da iyi oynamıyorum şu yer çekimi obini olmadan. Şu yer çekimi obini olmadan da birinci olduğum çok fazla var da. Yer çekimi obini olduğu zaman, o zaman olduğu zaman daha çok birinci oluyorum. Şu kıza avatarın bok gibi diyelim ya da avatarın avatarın bok gibi. Bir dakika, yazım yanlışları var. Onları düzeltelim.
Düzeltemiyorum. Ay düzelmiyor. Avatarın. A. Va. Avat, avatarın. Ya olmadı. Ben senin sansürünü başlayacağım ya. Ne diyelim? K K olan. K K bir dakikadır. Maça yetişemedim. Çok sinirlerim bozuk. K K olak mı dedim şu kıza. Aslında olmayacağım. Slay. K K olak. Aslında kanka olak mı arkadaşlar? Onun okunuşunu ben de biliyorum. Şu Beşiktaşlı kardeş önümden çekil. Bir şey derse inşallah. Türk olmayabilir. İsmi Jenna. Bonjour. Aa, bonjour diyor galiba. Yani Fransalı bir arkadaşımız. Aa, bonjour. Bonjour. Benim annem de Fransa'da yaşamış diyebiliyorum. Bonjour kardeş. Koş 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 koş. Arkadaşlar bu arada ben de bugün bir gün e, Fransa'ya bir de Paris'e falan gitmeyi aşırı istiyorum. Umarım bir gün gidebilirim. Uçakla gitmeyi acayip çok istiyorum. İnşallah bir gün nasip olur bana da ya. İnşallah. Gula. Gula ismi. Meleysem de bana gulum diyor. Gula. Aklıma bir dakika, ismi Gula mı onun? Gulam mı? Gulam. Gulum. Gulam. Ha, Gulam. Meleysem de bana gulum diyor. Gulum. Aşkım. Buradan böyle onu öpüyorum. Meleysem. Seni çok seviyorum. Bu arada e, Meleyse yeni video at. Aşkım çürüdük. Çürüdük gittik, yeni video bekliyoruz. Aa. Bir de Azerbaycan'a gidiyormuş diye duydum. Çok sevindim onun adına. Bu arada geberdim ben. Ee, şeye gidiyormuş diye duydum Azerbaycan'a. Çünkü o yarı Türk yarı da Azerbaycanlı arkadaşlar. İnşallah söyledim diye bana kızmaz. Çünkü söyleme diye bir şey demedi. İşte o yarı Türk yarı Azerbaycanlı. Bu yüzden Azerbaycan'a gideceğim demişti bana birkaç gün önce. Ve Azerbaycan vlog çeker misin demiştim. Çekeceğim ve vlogda yüzümü gösterebilirim demişti. İnşallah gösterir. Amin. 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 Whisper and clap. Love Of, şu an bayağı gerginim. Maç var çünkü. Kuziş ne yapıyorsun? İnsan bir şey yazar. Ne yapıyorsun? Ne ediyorsun? Oyun başlıyor. Bu sefer arkadaşlar gerçekten obine olmadan yapacağım. Hadi bakalım. Son bir tur daha yapacağım arkadaşlar. O zaman ben videoyu kapatmak zorunda kalacağım. Biraz kısa olacak video sanırım. Ama olsun. Çünkü maç var. Arkadaşlar. <gasps> Ay ölüyordum. Bruh öldü. Oradan oraya atlamaya çalışırsan tabii ölürsün. Sen aklını almıyor mu oradan oraya atlayamayacağına? Ay böyle oynamak da çok zor. Gerçek mi obine olmadan oynamak. Allah, maç başlamış. İçeriden sarı kart, marı kart gibi şeyler duyuyorum. <gasps> Yaşasın. Yaşasın. Birinci oldum. Huu. Ama ben şu pembeyi değiştirmek istiyorum. Şunu alacağım. Şu renkli olan şeyi. Bu şekilde renkli olan şeyi aldım. Kime dans ediyor lan bu? Ay özür dilerim. Gula. Gula. Aa, yer çekimi obini almayı unutmuşum. Ben yer çekimi obini olmadan nasıl oynarım? Oynayamıyorum bu arada çok iyi bir şekilde. İyi ki yer çekimi obini diye bir şey koymuşlar. Burada arkadaki müzik aşırı huzur verici. Benim uykumu getirdi. Ama uyuyamam. Maç izleyeceğim. Maç bitiyor. Arkadaşlar. Ee, bir güzel videonun daha ay. Aha. Bir güzel videonun daha sonuna geldik. Benim maça yetişmem lazım. Sizi çok seviyorum. Videomu umarım beğenmişsinizdir. Videolara like atmayı ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz cherrieslerim.